Diyoruz. Siz siz olun, bu tuzağa düşmeyin. Sayın seyirciler, Balıkesir'de ilginç bir kavga oldu. Dövdüğü adamı kamyonete koyan pazarcı polisler kovalayınca kaçtı. Pazarcının darp ettiği arkadaşını kamyonete koyma gerekçesi de polisten kaçma sebebi de ilginçti.
İsmin ne? İsmin ne? İsmin ne? Murat.
Polislerin arasındaki bu şahıs bir pazarcı ve kaçtığı kamyonetiyle az önce polislere yakalandı. Pazarcının darp ettiği arkadaşını kamyonete attığını görenler polise haber verdi. Polis de peşine düştüğü kamyoneti durdurup pazarcıyı gözaltına aldı.
Ama bir şey yok yani, aralarında bir şey yok.
Zanlının arkadaşını dövdükten sonra hastaneye götürmek için kasaya koyduğu ancak polisin kendisini takip ettiğini fark edince korkup kaçtığını söylediği iddia edildi. Bu arada darp edilen şahsın da şikayetçi olmadığı belirtildi.
Yavrum bir şey yok. Tamam.
Gaziantep.